Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sıkça sorulan özellikle erkeklerde büyük sıkıntı yaratan prostat rahatsızlığıyla ilgili yapmış olduğum uygulamadan bahsetmek istiyorum. Bilindiği gibi prostat özellikle erkeklerde sık idrara çıkma, idrarda çatallaşma, yanma, idrar yapıp da yapamıyormuş gibi hissetme, cinsel performansta düşüklükler ve idrar kesesini boşaltamama, idrarda tazyiğin azalması gibi belirtileri var arkadaşlar. Şimdi şöyle, tabii ki gece sık idrara çıkmak demek illaki prostat demek değildir. Onu söyleyeyim. Yani ayağınızı üşütmekten kaynaklı ya da akşam fazla miktarda çay içerseniz o da sık idrara çıkarabilir gece. Bunun en iyi yolu belirtileri diğer belirtilerdir, bilginiz olsun. Ve tabii ki vereceğiniz tahlildeki PSA değerlerinizde ve prostat gramının artışında görülen yüksekliklerdir arkadaşlar. Konuyla ilgili yapmış olduğum uygulamada kişiye sabah ve akşam bir bardak içeceği özel bir çay karışımı hazırlıyorum arkadaşlar. Bu çay karışımından bir su bardağı sabah, bir su bardağı akşam içiliyor. Aç tok fark etmiyor. Macun karışımımızda arkadaşlar özellikle sawpalmetto ekstraktı, ginseng, eğir kökü, efendime söyleyeyim azgın teke otu ekstraktı gibi ürünlerimiz var. Macun karışımından da kişi sabah ve akşam birer tatlı kaşığı tahta kaşık ile yiyor özellikle. İçerisinde çünkü arı sütü de var arkadaşlar. Macun karışımında aç tok fark etmeksizin sabah akşam birer tatlı kaşığı yenir. Uygulama yaklaşık 2 ay müddet ile yapılıyor. 2 ay gidecek kadar yapıyorum ürünleri. 2 ay sonra tekrar kişi gidip bir tahlil verip prostat bezlerine baktıracak. PSA değerlerine, özellikle prostat gramının ne kadar indiğine veya hangi seviyelerde olduğuna baktırması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü macun size kısa sürede şikayetlerinizi azaltacaktır. Fakat yine her zamanki gibi tahlil sonuçlarından ilerlemekte büyük fayda var. Yani ürün hem prostat sağlığınızı düzenleyecek hem bir taraftan da şikayetlerinizi giderirken aynı zamanda cinsel performansta da zaman içerisinde düzelmeler başlayacağı için insanlar aldanabiliyor. Yani ben iyileştim deyip hemen işin son ucunu bırakmamak gerekiyor arkadaşlar. Her zaman için teşhis için mutlaka tahlillerin yaptırılması gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi 2 ay sonrasında tekrar gidip hem prostat gramına hem PSA değerlerinize baktırmanızda büyük fayda var. Varsa prostat bezlerinde iltihap, ona da baktırmanıza da büyük fayda var arkadaşlar. Uygulamamız bu şekilde. Özellikle içerisindeki macun içerisindekiler ekstrakt arkadaşlar. Ekstraktlar her zaman için çok çok daha etkilidir. Çok çok daha iyidir bu tür rahatsızlıklarda. Bilginiz olsun. Sawpalmetto'yu zaten biliyorsunuz. Klinik çalışmaları yapılmış. Özellikle konuyla ilgili birçok çalışması yapılmış bir ürün. Bir tür ağaçtır palmiyegillerden arkadaşlar. Bunun meyvesinin ekstraktıdır. Meyvenin öğütülmüş hali değil özellikle, onu söyleyeyim size. Yine içerisinde azgın teki otu da Erkeklerde özellikle dolaşım sisteminde çok büyük etkisi olan bir üründür. Ginseng de yine bilindiği gibi bölgedeki çeperleri temizlemek için özellikle çok iyi bir üründür arkadaşlar. Diğer ürünler de o şekilde. Yine içerisinde birçok ürünümüz de var. Kullananlara, uygulayanlara şifalı olsun diyorum arkadaşlar. Herkese sağlıklı, mutlu günler dilerim. Başka bir paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.